Ama.
Ee, sabreden kazanıyor belki de. Benim seyretmemden utanıyor.
Defne'yi göremedim. Ben gidip bir bakacağım.
Dur dur. Olmaz Kerim Bey. Erkekler katılmayacak o işe. Hele de Demir Bey hiç katılmayacak. Mümkünatı yok.
Ben niye katılamazmışım?
E, altını sen atacaksın kazana Demir Bey. Yeni bey sensin. O görev senin.
Salla sana salla sana mendilini, akşam oldu göndersene sevdiğimi.
Cevriye, gel bak burada çok var.
Geldim Asi abla. Asi abla.
Ne oldu?
Ben anladım köprüde bana niye bağırdığınızı. Beni korumak için olduğunu biliyorum.
Anladığına sevindim.
Gene de beni gönderme ne olursun. Memlekette aş yok, ocak yok. Burada kalayım, kurbanın olurum.
Cevriye, nasıl olacak böyle? Aslan'da gönlün var mı? Sana git desem bir türlü, gitme desem bir türlü.
Onun gözünün önünde durmazsam o zaman bir şey yapamaz değil mi?
Tamam, bir çözüm bulmaya çalışacağım. Hadi sen git şimdi, ben birazdan geliyorum. Aslan, bak beni iyi dinle. Ondan uzak durmanı istiyorum. Onu korkutuyorsun. Cevriye'yi bir daha rahatsız etme. Yoksa karşında beni bulursun.
Geldiler. Mahmut.
Hamit.
Hoş geldin Mahmut. Hadi durmayın. Mahmut Bey yerine götürelim dinlensin.
Geçmiş olsun Mahmut Bey.
Ay hoş geldiniz.
Hoş geldin Melek kızım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Süheyla, iyi misin? Nasıldı yolculuk?
Teşekkürler Hamit Bey. Mahmut'u bilirsin işte. Kaç saat kaldı deyip durdu.
Bilmez miyim bizim eski tüfeği?
Melek, çok güzelleşmişsin yavrum maşallah.
Bacak kadar çocuklar büyüdü değil mi Hamiyet?
Ya ya kocaman oldular maşallah.
Gelmekle galiba çok iyi yaptık.
Hı hı.
Memleketin havası bile başka.
Hadi geçelim Süheyla Hanım. Zaten yorulmuşsunuzdur.
Buyurun. İbrahim karşılamaya gelemedi. İşi çıkmış. Gelir birazdan.
Ziyanı yok, gelir nasılsa. Ben Mahmut'la ilgileneyim. Yatağına yerleştirip geliyorum.
E nasıl geçti yolculuk?
İyiydi.
Defne niye bu kadar telaş yapıyorsun anlamıyorum.
Dün gece uyumaktan korktum. Kötü bir düş görürüm diye korktum. Kurduğum bütün hayaller yıkılacak diye korktum. Hani gökte ağır ağır kayan karabenekler görürsün ya. Bir bakarsın onlar aslında kartalmış. Seni de alıp götürürler.
Kendine hayali bir savaş yaratmana gerek yok. Bu sadece bir tanışma.
İyi miyim böyle? Bu ceket nasıl? Bir şey söylesene Demir.
Gayet iyi Kerim. Ama her şeyin bu kadar hızlı gelişmesini anlamıyorum ben.
Aşık olunca anlarsın oğlum. Sen de bir gün tanıştırmak için birini Süheyla teyzeye götüreceksin elbet.
Sadece şunu söylüyorum sana. Aceleci davranıyorsun. Bu işlerde sürat felakettir. Biraz frene bassan iyi olur.
Uğraşma benimle. Sen de gelseydin iyi olacaktı. Akşamki yemek işini iptal edemez misin?
Senin yapman gereken toplantıya ben katılıyorum oğlum. Teyzemle ayrıca buluşmam gerek. Onunla konuşacağım önemli şeyler var. İkimizin de anmak istemediği ama konuşmak zorunda olduğumuz şeyler. Antakya'da kalmamı sorun ediyor Süheyla teyzem.
Kerim'le birlikte gidip döneceksin. Sonra bu telaşını hatırlayıp güleceğiz.
Ama Süheyla Hanım İstanbullu ya.
Hı.
Ya beni beğenmezse?
Defne? Defne. Düşündüm taşındım, ben de seninle İskenderun'a geliyorum. E ne var canım? Ben de tanışayım bakayım şunlarla. İn midir cin midir, nasıl birileri?
Anne, sence bu biraz tuhaf değil mi? Yani Neriman Kozcuoğlu ayağımıza kadar geldi demezler mi?
Aman canım, bu mudur derdiniz? Deseler ne olur, demeseler ne olur?
Anneciğim, bence ikisi yalnız gitsinler. Ya artık çocuk değil ki annesinin kuzusu gibi seninle gitsin.
İyi Asi, iyi bakalım. Senin dik başlığın yetmedi, ona da öğretiyorsun maşallah.
Ama anne gerçekten uygun değil. Bak, isterlerse buraya gelip bir kendileri ziyaret etsinler seni. Çok daha uygun olur.
<clears throat> Evet. Bak. Bunu düşünemedim ben. İyi. Pekala, gidin bakalım ikiniz. Tamam. Hadi görüşürüz kızlar.
Gidiyor musun babacığım?
Evet kızım.
Baba. Aklında hep bir şey var gibi. Ne oldu, bir türlü konuşamadık.
Merak etme, hepsi bildiğin şeyler.
Hiç yüzün gülmüyor. Annem de biz de çok huzursuzuz.
Şu senin sempozyum işin bitsin, rahat rahat konuşuruz, olur mu canım? Sen sıkma canını, ben iyiyim.
Asi. Asi ben gidiyorum. Bana şans dile olur mu?
Kendin gibi olman yeter. Sen zaten şansını yanında götürüyorsun. Canım. Hadi.
Tarla, çit, renk derken yeni bir geleneği öğreniyoruz. Bakalım altın kime çıkacak? Sana çıktı mı hiç?
Sizden bir ricam olacak. Geçen gün göndermek istediğim işçi kızı hatırlıyorsunuzdur. Onu bu çiftlikte işe alabilir misiniz?
Ne o? İç atma geleneğinde bir değişiklik mi var?
O an öyle gerekiyordu. Bir seçim yapmam lazımdı.
Olur. Tavsiye ediyorsan alalım.
Hı hı.
İlk gördüğümde durumu biraz yadırgadım. İşin içinde başka bir mesele var gibi. Ben yanlış anladım sanırım.
Bu işlerde hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değildir. Burası bir çiftlik.
Peki. Bildiğin gibi olsun, unutalım gitsin.
Ben hiçbir şeyi unutmam. Benim burada bulunmamın bir nedeni var. Babam en değerli varlığımdır. Onun gururu benim için her şeyden daha önemli. Mecbur olmasam bu çiftliğe adım atmadığım gibi sizin karşınızda da bir dakika durmam.
Boş muhabbet bunlar. Para kimdeyse bey o. Güç onda. Ama para yanlış insanlarda o başka.
Kim doğru insan aslan ya? Sen misin yani?
Ne var? Beğenemedin mi?
Alo. Ha, iyi oldu haber verdiğin. Tamam. <laughs> Ben gelene kadar oyala. <laughs> Madem ceketimi getir.
Hoş geldin Cemal Ağa.
Merhaba.
Bir şey duyarsan haberim olsun demiştim. Aslan içip içip İhsan Bey'e saydırıyor.
Nerede?
Şurada arkadaşlarıyla.
Ha iyi, iyi.
Buyur.
Afiyet olsun gençler, yarasın.
Cemal
Hoş
Hoş geldin Cemal ağa.
Ağa.
geldin Cemal Ağa.
Hoş geldin.